Michelangelo, Adem'in Yaratılışı, El. Rolyefin boyutu 85 santime 50 santim. Betimlenen parça Michelangelo'nun Sistina Şapeli'ndeki tavan fresklerinden alınmıştır. Adem'in yaratılışını konu olan bu freskin sadece iki elin bulunduğu karedir. Soldaki el Adem'in sol elidir. Sağdaki el ise Tanrı'nın sağ elidir. Orantısal olarak Tanrı'nın eli daha baskın ve diğerine göre belirgin betimlenmiştir. Eller işaret parmakları ile birbirlerine yönlendirme yapmaktadır. Van Gogh, Afternoon Siesta. Rölyefin boyutları 76'ya 62 santim. Betimlenen tabloda samanlar üzerine uzanıp dinlenen iki figürün görüntüsü bulunmaktadır. Tablonun merkezinde ve en önde bulunan iki figürden biri erkek, diğeri kadındır. Kadın adamın arkasında yan bir biçimde uzanmaktadır. Hafif toplu olan kadının yüzü yere doğru eğik uyumaktadır. Uzun, bol dökümlü bir kıyafet giyen kadının başında bone bulunmaktadır. Hemen yanında sırt üstü yatan erkeğin başında şapka, kolları başının altına birleşmiş durumdadır. Kadına göre daha ince ve uzun olan adamın şapka yüzünün yarısını kapatmaktadır. Genel kompozisyonda ufuk çizgisine doğru bir perspektif bulunmaktadır. Kompozisyonda geriye doğru gidildikçe saman yığınları arasında arkada bir çift öküzün dinlenme esnasında serbest bırakıldığını anlatır biçimde betimlenmiştir. Lautrec, Arriving at the Moulin Rouge with Two Women.
Rölyefin ölçüleri 52 santime 39 santim. 4 ayrı figürün yer aldığı tabloda tablonun merkezinde ve en önde bulunan 3 kadın figürü vardır. Figürlerden ikisi yarım olarak tasvir edilirken ortadaki kadın daha belirgindir. Derin dekolteli, kabarık kıyafet içinde tasvir edilen kadın yanındaki diğer iki kadının kollarına girmiştir. Diğer iki kadından sağda olan kabarık omuzlu bir kıyafet giymiştir. Başındaki şapka yüzü ortadaki kadına dönüktür. Ortadaki kadının solunda yer alan kadın ise daha kiloludur. İç mekanda tasvir edilen kompozisyonun en geri planında şapkalı bir adam bulunmaktadır. Picasso, Avignonlu Kızlar. Rölyefin boyutları 60 santime 60 santim. Perspektifsel yanılsama, uyum ve simetri karşı çıkılarak konu tüm yüzeye yayılmış, bir anlamda desantralize edilmiştir. İnsan yüzünün temsili kurallarının bozulması en uç noktaya ulaşmıştır. Tabloda iki ayrı kadın tipi ayırt edilmektedir. Resmin merkezindekiler büyük gözlere, 8 şeklinde kulaklara, cepheden görülen bir yüze çizilmiş, yandan görünen burunlara sahiptir. Sağdaki iki kadın ise Afrika maskelerini hatırlatan daha köşeli çizgilere sahiptir. Yüzleri simetri kurallarını reddetmektedir. Birinin büyük gözü ve onun üçte biri büyüklükte diğer bir gözü vardır. Diğeri ise izleyene arkasını dönmüş olmasına rağmen cepheden görünen bir yüze sahiptir. Van Gogh, Ayçiçekleri. Rölyefin boyutları 48 santime 39 santim. Bir vazo içinde yerleştirilmiş ayçiçeklerinden oluşan bir kompozisyondur. Tamamen açılmış çiçeklerin yanında henüz tomurcuğa durmuş ayçiçekleri de vardır. Ingres, Banyo yapan kadın. Rölyefin ölçüleri 53 santime 49 santim. Arkası dönük çıplak bir kadının kompoze edildiği tabloda kadın dolgun vücut hatlarına sahiptir. Oryantalist etkiyle yapılan çalışmada neoklasik akımın etkisiyle dönemin birçok sanatçısında da görüldüğü üzere oryantalist etkiler vardır. Batı sanatının farklı üslup, kompozisyon arayışları içinde de Doğu sanatlarına olan yöneliminden Ingres bu şekilde faydalanmıştır. Kompozisyon özellikleriyle değerlendirildiği zaman kadın imajın güzellik ölçütleriyle Doğu sanatının etkileri görülmektedir.
Holofernes, Caravaggio. Rölyefin boyutları 77 cm 58 cm. Caravaggio, Holofernes adlı tablosundan alınan bir portrenin betimlenmesidir. Tablonun genel hikayesi İncil'in Eski Ahit bölümünde anlatılan hikayedir. Dul bir kadın olan Judith, kendilerine saldıran Babil komutanı Holofernes'i güzelliği ve aklını kullanarak sarhoş edip kafasını keser ve kavmini kurtarır. Artemisia, meslektaşı Agostino Tassi tarafından tecavüze uğrar. Onu öldürmeye çalışsa da başarılı olamaz. Tassi hafif bir ceza ile durumu atlatıp daha sonra affedilir. Artemisia Roma'dan ayrılır ve Napoli'ye yerleşir. İntikamını almak için çalışmalara başlar. Sonuç olarak ortaya Giuditta che decapita Oloferne isimli eser çıkar. Tabloda seçilen portre yaşlı bir kadına aittir. Başında bonesi arkadan kısa tutulmuş ve bağlanmıştır. Boneden saçlarının çok az bir kısmı görülmektedir. Yaşlı bir insanın fiziksel çöküntülerinin oldukça net betimlendiği tabloda yaşlı kadın tanık olduğu sahneye oldukça soğukkanlı bir biçimde bakmaktadır. Don Kişot ve Cervantes. Yüksekliği 87 santim, genişliği 69 santimdir. Sanatçının kurguladığı kompozisyonda hikayeden kaynaklı olarak iki insan figürü, bir eşek ve bir at figürü bulunmaktadır. Genel yapılandırmada plastik dil çerçevesi içinde tasvir edilen imgeler, bilinen tanımlamaların daha farklı olarak ele alınmış şeklidir. Bu çalışmada figürler bilinen özelliklerinden farklı biçimde betimlenmiştir. At ve eşek figürleri bilinen karakteristik özelliklerinden daha farklı yansıtılmıştır. Bu teknik sanat olgusu içerisinde biçimler üzerindeki deformasyon olarak tanımlanır. Tablonun sağ tarafında bulunan figür, atın üzerinde bir elinde mızrak, diğer elinde kalkan tutmaktadır. Onun hemen sol tarafında bulunan eşek üzerinde konumlandırılmış figür şişman ve daha kısadır. Bu iki figürün hemen arkasında yel değirmenleri vardır. Tablonun sol üst köşesinde güneş olarak tasvir edilen bir biçim bulunmaktadır.
Escher, Drawing Hands. Rölyefin boyutları 47 santime 40 santim. Bir parça kağıt düzleme raptiyelerle tutturulmuştur. İki elin kompozisyonundan oluşan çalışmada eller bileklerden itibaren biçimlendirilmiştir. Kemik yapısı oldukça belirgin olan eller erkek elidir. Her iki elde de kalem kompozisyonun bir parçası olup biri diğerini çiziyormuş gibidir. Sağ el bu kağıdın üzerine bir gömlek manşetini betimlemekle uğraşmaktadır. Burada daha işinin bitmediğini ancak birazcık ötede sağda gömlek kolundan çıkan sol eli ayrıntılı biçimde çizmiştir. Kriko, Andromaque. Rölyefin boyutları 49 santime 36 santim. İki figürün yer aldığı tabloda figürler soyut tanımlama içinde betimlenmiştir. İç içe geçmiş uzuvlar kuklavari eklentilerle birbirine tutturulmuş olup her uzuv deformasyona uğratılmıştır. Geometrik yapıların hakim olduğu yapılandırmada geri planda iki dikdörtgen yapı bulunmaktadır. Vermeer, İnci Küpeli Kız. Rölyefin boyutları 50 santime 43 santim. Tablonun adından da anlaşılacağı gibi odak noktası inci küpedir. Genç bir kadının portresidir. Başında dönemin özelliklerini yansıtır biçimde kapalı olan kız geriye doğru dönüktür. Ağzı hafif biçimde aralık olan portrede naif bir suratı olan kız yumuşak hatlara sahip iri gözlüdür. Modigliani, Amedeo. Rölyefin boyutları 69 santime 38 santim. Portrede Afrika kabile masklarına benzer bir etki vardır. Yüz belirgindir, badem gözleri, büzülmüş dudak, çarpık burun ve uzatılmış boyun ile düz ve maske gibi yüz ile uzun düz saçlar vardır.
Osman Hamdi, Kaplumbağa Terbiyecisi. Rolyefin ölçüleri 132 santime 74 santim. Tablonun merkezinde önü hafifçe eğilmiş yaşlı bir adam figürü pencerenin önünde ayakta durmaktadır. Genel kompozisyon bir pencere, duvardan iç tarafta kapılarda olduğu gibi taç kapı formunda, merkezdeki adam figüründen daha kısa, iç bükey yapılandırma, tablonun üst tarafına düşmektedir. Tablodaki adam yaşlı, sakallı, başında kavuğu olan, uzun, bol dökümlü, ayak bileklerinin biraz daha üstünde olan bir kıyafet giymektedir. Elinin biri arkada ney tutmaktadır. Sırtında kaplumbağa kabuğundan bir çanta bulunmaktadır. Kıyafetin bittiği yerden ayak bileği ve ayağındaki çarık profilden betimlenmiştir. Diğer ayağın sadece topuğu görülmektedir. Tablodaki figürün sol ayağının dibinde 3 tane büyüklükleri birbirinden farklı kaplumbağa bulunmaktadır. Geri kalan bir kaplumbağa da diğer ayağın hemen yan tarafında arkası dönük biçimde tasvir edilmiştir. Pencerenin bulunduğu duvar üzerinde geometrik formlardan oluşan betimlemeler bulunmaktadır. Figürün önünde bulunduğu pencerenin tam üzerine gelen kısımda ve yan taraftaki duvarda olduğu gibi geometrik formların dikey biçimde kullanıldığı süslemeler yer verilmiştir. Figürün kafasının tam üstünde hat sanatının bir uygulaması vardır. Kompozisyonda tablonun sağ üst köşede sıvası dökülmüş duvarı görülmektedir. Manç, Madonna. Rölyefin boyutları 101 santime 67 santim. Tablodaki figürün sağ kolu yukarıda, sol kolu ise aşağıdadır. Her iki kol da arka plana doğru silikleşip kaybolmaktadır. Ayakta kompoze edilen kadın sadece kasıkları dahil olmak üzere üst gövdesi ele alınmıştır. Figürün duruşunda arkaya doğru ilerleyen bir gerilme hareketi hakimdir. Boyundan itibaren kafa sol tarafa aşağı yukarı 45 derecelik bir açıyla yatmış durumdadır. Kadının kasıklarına değin çıplak omuzlarından sarkan hafif iri dalgalı koyu renkli saçları ve kafasının altıda bir büyüklüğünde saçlarının üzerine denk gelen bir bant vardır.
Matisse, Mavi Kadın. Yüksekliği 74, eni 54 santimdir. Bu tabloda tasvir edilen imge oturan kadın figürüdür. Bu figür birebir bir kadın figürünün tasvir edilmesi gibi değil, kadın bedeninden yola çıkılarak beden üzerinde yapılan soyutlamalar olarak gösterilmektedir. Tablodaki kadın sağ elini başının üzerine uzatmıştır. Diğer eli de gövdeye paralel aşağı uzanarak bir ayağını tutmaktadır. Labiche, Medusa. Rölyefin ölçüleri 69 santime 60 santim. Sürrealist olarak profilden biçimlendirilen kadın başı, saçtaki bukleler yılan olarak tasvir edilmiştir. Cepheden görülüyormuş gibi yapılan göz oldukça büyüktür. Kalın ve etli dudaklar, burun kanatları geniş, çene küçüktür ve boyun uzundur. Dali, Persistence of Memory. Rölyefin boyutları 52 santime 40 santim. Tabloda yer alan imgelerde uzuvları abartılarak betimlenmiş bir erkek figür, figürün içinde bulunduğu su kütlesi, geri planda dağlar ve ufuk çizgisine doğru uzanan bir çöl alanı bulunmaktadır. Figürün olduğundan daha uzun betimlenen kollarından biri eliyle yüzünü kapatırken diğer kol tablonun sağına doğru uzanmaktadır. Belin hemen altında bir kamyon, biraz daha önünde ağaç budağına tutturulmuş bir saat deformasyona uğratılarak tasvir edilmiştir. Sürrealist ressam gerçeküstü eserlerindeki tuhaf ve çarpıcı imgelerle benzettiği tabloda bilinçaltına göndermelerde bulunmaktadır.
Ma tanto, tanto bene assai.
Picasso, Sarı Saçlı Kız. Rölyefin boyutları 74'e 61 santim. Kompozisyonda betimlenen masa başındaki bir kadındır. Masanın hemen yanında oturmuş tasvir edilen toplu bir kadın, başını kollarının üzerine koymuştur. Soyut betimleme yapılan çalışmada uzuvlar kübist akımın niteliklerini taşımaktadır. Uzun saçlı kadın profilden biçimlendirilirken gözleri kapalı, başını masaya koyup uyur biçimde betimlenmiştir. Şişman kadının tasvirinde detaylandırmalardan uzak kalınarak vurgular saçlara, göbeğe ve göğüslere verilmiştir. Uzuvların iç içe geçmişliği ile vurgusu yalın ve sade bir anlatımla gerçekleştirilmiştir. Dali, The Dream. Rölyefin boyutları 95'e 68 santim. Sürrealist irdelemelerin işlendiği tabloda imge portreden yola çıkılarak betimlenmiştir. Tabloda yansıtılan imge aslında rüyada zihinde uzayan, değişen, dönüşen kimliklerin portrede uzantısı olarak yansıtılmaktadır. Klasik bir portreden farklı uzayan bir baş ve bu başın boşlukta taşınmasını sağlayan çatallar bulunmaktadır. Dayanak olarak kullanılan bu çatallar başın belli kısımlarında kurgulanmıştır. Havada asılı gibi duran figürün sağ altında duran uzaktaki kale, perspektife bağlı olarak küçük betimlenmiştir. Biçimsel olarak başın tablonun sağına doğru kuyruğa benzer bir çıkıntısı bulunmaktadır. Van Gogh, Arles Rooms. Rölyefin boyutları 87'ye 67 santim. Tabloda betimlenen bir odadır. Odada bulunan eşyalar sağ tarafta perspektif durumu yansıtılarak yerleştirilmiş yatak, sağ tarafta duvar yanındadır. Yatağın bulunduğu duvarda 4 adet tablo bulunmaktadır. Yatağın hemen başında bulunan askıda kıyafetler ve sağ en başta bir şapka bulunmaktadır. Bu askının üstünde tablolar bulunmaktadır. Yatağın hemen başında sandalye ve hemen sol tarafında masa bulunmaktadır. Masanın üzerinde sabun ve el yüz yıkamada kullanılan bir sürahi, sabunluklar ve tabak bulunmaktadır. Masanın arkasında odanın cepheden görünen kısmında karşı duvarı ve bu duvarda bulunan pencere betimlenmiştir.
Pencerenin yanına ayna yerleştirilmiştir. Masanın sol tarafındaki duvarda askıda betimlenen havlu hemen kapının yanındadır. Kapının önünde tablonun izleyiciye en yakın kısmında diğer objelerden daha büyük olan sandalye yan biçimde yerleştirilmiştir. Venüs'ün Doğuşu. Tablo yüksekliği 1 metre, genişliği 74 santimdir. Ayakta duran uzun saçlı çıplak bir kadın figürünün tasvir edildiği tabloda kadın deniz kabuğunun içinde durmaktadır. Sağ eliyle sağ göğsünü kapatırken diğer elinde bulunan saçlarıyla da edep yerini kapatmaktadır. Kafası hafif sağa doğru eğik, gözleri açık, saçlarının bir kısmı rüzgarda uçuşmaktadır. Tabloda kadının arkasında kalan kısımdaki boşluk deniz olarak tasvir edilmiştir. Bu su kütlesi içinde tablonun sağ tarafında kalan kara parçalarının uzantıları da görünmektedir. Da Vinci, Vitruvius Adamı. Rölyefin boyutları 79 santime 70 santim. Resim, iç içe geçmiş bir daire ve bir karenin ortasına çizilmiş, uzuvları açık ve kapalı pozisyonda üst üste geçen bir çıplak erkeği betimler. Bu çizim ve yanındaki notlar sıkça oranların kanunu ya da daha az sık olarak insanın oranları olarak anılır. Leonardo da Vinci'nin Vitruvius Adamı, Rönesans döneminde yapılmış örnek bir bilim ve sanat eseri olma özelliği taşır. Leonardo'nun oranlara duyduğu ilgi ve merakın bir kanıtıdır. Bunun yanında resim, Leonardo'nun insan ve doğayı birbiriyle bütünleştirme çalışması için de dönüm noktasıdır. Bununla birlikte Leonardo'nun maddesel varlığı kare, ruhsal varlığı ise daire ile sembolize ettiği ve insanın iki yönünü çizimde bu şekilde ifade ettiği sanılmaktadır.
Picasso, Woman with Guitar. Rölyefin boyutları 77 santime 56,5 santim. Geometrik formlardan oluşan figürde bilinen klasik tanımlamalardan uzak kadın bedeni deformasyona uğratılmıştır. Elinde gitar tutan kadın çıplak olarak tasvir edilmiştir. Göğüsler çok belirgin olmamakla beraber gitarı tutan kollarda eller detaysız biçimde yerleştirilmiştir. Baş sağ öne doğru hafif biçimde eğilmiş, gözler, ağız ve burun bütün bedende olduğu gibi belirsiz biçimde yerleştirilmiştir. Sol omuz diğer omuza göre daha aşağıdadır. Edvard Munch, Çığlık. Yükseklik 55 santim, genişlik 44 santimdir. Tabloda oluşturulan kompozisyonda imgeleştirilen 3 adet figürle bir köprü, gökyüzü ve nehir tasvir edilmiştir. Tablonun merkezinde bulunan figür iki eliyle kafasını tutmaktadır ve ağzı açık biçimde yansıtılmıştır. Onun gerisinde silüet halinde tablonun sol tarafındaki iki figür arkası dönük biçimde kurgulanmıştır. Gökyüzü, su kütlesi, figürler köprünün gerisinde kalacak biçimde çizgisel formlarla yapılmıştır. Öndeki figür birebir betimlemenin dışında soyutlama yapılarak deformasyona uğratılmıştır. Tabloda köprünün yan tarafındaki korkuluklar ve üzerindeki insanlar perspektif kullanılarak giderek arkaya doğru küçülmektedir.